Öğütme işlemi hiç bu kadar kolay olmamıştı. Rotor ve statorun benzersiz geometrisi sayesinde yepyeni GlobeCore Mill CLM 1.3 yüksek verimlilikle yüksek kaliteli sonuçlar sunar. CLM 1.3, püreler, ezmeler, soslar, mayonez, ketçap, kremler ve daha birçok macun kıvamında ürün üretmek için çeşitli ham ve ön pişirilmiş gıdaları işlemek üzere özel olarak tasarlanmıştır. Değirmen, dondurulmuş ve çiğ sebzeler gibi en sert malzemelerle bile kolayca başa çıkar. Malzemeyi çözündürmeye bile gerek yoktur. Değirmen, taze acı biber, yer fıstığı ve hardal tohumları üzerinde de başarıyla test edilmiştir. Gereksinimlere bağlı olarak ünite manuel giriş haznesiyle veya otomatik besleme aparatlarıyla temin edilebilir, bu da hassas dozaj ve tarifler sağlar. Rotor ve stator arasındaki ayarlanabilir öğütme aralığı son üründe yüksek partikül dağılımı sağlar ve GlobeCore Mill CLM 1.3'ü gıda emülsiyonlarının endüstriyel üretimi için en uygun maliyetli çözüm haline getirir. İhtiyaca bağlı olarak ünite operatörü sirkülasyon sayısını ayarlayabilir. GlobeCore Mill CLM 1.3 bağımsız bir ünite olarak etkili bir şekilde çalışabildiği gibi GlobeCore tarafından sunulan eksiksiz bir üretim hattına da entegre edilebilir. Daha fazla bilgi için bizi www.mill.globecore.com adresinden ziyaret edebilirsiniz.